Bu ülkede 4500 lira maaş alan bir adam 3000 lira kira ödüyorsa o adam açtır kardeşim. Şükretmek, Allah'a şükrederim ben. Tayyip kim ki ben Tayyip'e şükredeceğim? Bu ülke Allah korkusunu bıraktı, Tayyip korkusuna başladı. Konuşan gidiyor, konuşan gidiyor. Bir kilo patlıcan 30 milyon, 100 milyona çalışır, bir kilo et bile alamıyorsun. Ondan sonra diyoruz ki biz süper devletiz Avrupa. Avrupa senin neyin kıskanacak? Ürettiğin bir şey söyle bana. Ürettiğin bir şey söyle. Sadece bu ülkede çocuk üretiliyor. Başka bir şey yok. Böyle bir ülkede doğacak çocuğun bile şu anda 30 tane borcu var. Doğacak çocuğun bile bu ülkede. Biz Ukrayna'da savaş çıkar, biz kabul ederiz. Suriye'de savaş çıkar, biz kabul ederiz. Emin ol bize şuradan Bulgaristan kapısı açılmaz. Bu ülkeye bir şey olsa. Ama o kadar mülteciyi dolduruyorsun ve hiçbir hazırlığın yok. Yurt dışında kamplara bu dışarıdan gelen insanları kampa koyarlar. Belli saatte girer ama burada sokağa salıyorsun kardeşim. Sokağa salıyorsun ya, sokağa salamazsın. Yani bu insanların ne olduğunu bilmiyorsun. Vatandaşlara zarar. Gençler üniversiteye gidiyor, bir çayı iki kişi hesap edemiyor. Bir bardak çayı iki kişi ortak içiyor ya. Artık Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Ete basıyordu şeyde camdan. Aynı gibi bonfileci kokla. Oh koydum şükür. Kime? Tayyip'e şükür. Allah'a şükür et. Çünkü bu ülkede diyorum Tayyip korkusu var. Allah korkusu kalmadı. Tayyip korkusu var.
Elimi artık bırakma mama. Oh mama, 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 bırakma.